Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
<laughs> Mehmet de şaşırdı nereye?
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
<laughs> Buraya
Otuz, otuz,
yerini gösteriyor. <laughs> Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, oyun oynayın. Tamam halası. Bir şey olmaz. Mehmet sen bir gitsene ya <laughs> çocukların.
E, İkimizin de kafasını görüyorum. Ya, ya, ya. Geç say. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, bir.
Bir.
On yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
<laughs> Bak saklandı ya, elle çekiyor yerini göz. Baba birazdan demlerim, dur.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Kamerayı çekiyorum.
Bu nerede?
Mehmet sen say. Bak bu sefer.
Ali Osman.
Ya.
Bak Mehmet gözlerini kapatsın, siz sayın.
Evet hadi. Ben Ali Osman gel. Mehmet gel. Ama Ali Osman saklanın siz. Hadi. Hadi Mehmet say. Bir, iki, üç, dört, beş. Ayrı ayrı yerlere. Ayrı ayrı yerlere.
Çabuk olun ama <laughs> darlandı.
Hadi bul. Hah, sen salla perdeyi, salla perdeyi.
Yoklarmış orada.
Koş koş koş, ebele ebele koş.
Ya.
Ali Osman.